Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Egg Wars oynuyoruz ve yanımda Sarp Atilla ve bu seferki konuğumuz Minecraft evinden Buğra. Buğra'cığım ve Sarp'cığım hoş geldiniz.
Taklaya geleceğiz.
<laughs>
<laughs>
Abi ilginç oldu yalnız. Buğra sen bu oyunda prosun. Bakalım birinci olacak biz göreceğiz abi.
Yok abi estağfurullah burası.
Ya şimdi arkadaşlar bize şey diyorlar abi. Abi çok noobsun ya falan ama biz bu oyunda bayağı bir birincilik aldık Sarp'la birlikte. Bakalım bu sefer de Buğra'yla birlikte oynayacağız. Bir üçlü takım yapacağız arkadaşlar. Ve bakalım taklaya gelebilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz abi. Hop lan ilk...
Ben diyorum ki %100 birinciyiz.
Abi %100 hatta %200 diyorum yani. 2 Uber Noob bir Pro.
5 dakika sonra yumurta kırıldı.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakalım ne olacak göreceğiz. Bu arada arkadaşlar günün ilk videolarından Buğra'cığım da sağ olsun kırmadı bizi. Egg Wars'umuza konuk oldu. Bakalım bir olay yapacağız değil mi Buğra? Oğlum birileri daktiloyla bir şey mi yazıyor lan arkada?
O benim klavye olabilir abi.
<laughs> Değil mi?
Dur o zaman mikrofonun yerini değiştiriyor.
<laughs> Lan, aynen.
Daktilo.
Adam mekanik kullanıyor. Terbiyesiz. <laughs>
Şöyle uzağa aldım mikrofondan şeyi.
Aynen. Buğra'cığım ne haber? Nasılsın ya? Nasıl gidiyor?
İyiyim abi, sen nasıl? Güzel gidiyor. Sen de nasıl gidiyor süper.
<laughs> İyidir ya, ne olsun. Biz de şimdi Ankara'dan döndük işte. Böyle güzel bir etkinlik oldu.
Aynen.
Bakalım bayağıdır da elim soğudu abi Egg Wars'a. Bu sefer seni getirdik abi.
Yok abi çok çok.
Birinciliği garantileyelim dedik. <laughs>
Estağfurullah. Bunu oynadık. Bunu geçen daha çektik arkadaşlar.
Aynen, aynen.
Şeyler.
Bu arada zaten Minecraft evini bilmeyen yoktur arkadaşlar. Bakalım ya ilerleyen zamanlarda böyle güzel mini games'ler oynarız Buğra'cığım. Gayet de güzel olur.
Oynarız abi tabii ki de.
Aynen öyle abi.
Şöyle.
Hoppa.
Evet.
Şimdi Buğra abi ben altını güçlendireceğim.
Neyse ki bu sefer takımımızda bir Ubernoob yok.
Tamam, ben ortaya gidip diamond alıp başlatayım mı?
Abi direkt alsam mükemmel olur.
Tamam o zaman bırak.
Aynen.
Aynen.
Hemen.
Taklitçiler çok iyi değil mi ya? <laughs> Hadi bakalım.
Diyor.
Şöyle.
Sarp. Nasıl oğlum, birinci olacak mıyız? Ne diyorsun lan?
Kunduma gidiyor.
<laughs> Terbiyesiz. Evet güzel.
Abi ikinci altını da sen tamir et. Ben yavaştan hazırlanıyorum.
Aynen aynen, ben onları bir tamir şekli iyi yapacağım. Abi o zaman iş bölümü yapalım, gayet güzel olur.
Aynen.
Aynen.
Biz şu an üçlü takımız değil mi?
Aynen aynen.
Evet, üçlü. Herkes üçlü.
Oo çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi Buğra biz bu oyunu oynarken hep bizim yanımıza böyle Ubernuplar falan geliyordu, tamam mı? Hep Sarp'la ikimiz tek kalıyorduk falan, çıkıyordu adamlar oyundan. Bakalım bu sefer <laughs> ya ona rağmen birinciliği falan aldığımız oluyordu. Herhalde şimdi garantiledik gibi bir şey oldu yani.
İnşallah abi. Şimdi garanti veremiyorum.
İnşallah.
Korkuyorum şimdi kaybedeceğiz var ya.
<laughs>
Videonun sonu da var yani.
Ulan harbi var ya kepazelik.
Allah rahmet.
Bir de ilk egimiz gidiyormuş, kaybediyormuşuz biz direkt böyle.
<laughs> Harbiden ya.
Hep Buğra yüzünden Buğra noob çıktı.
Aynen. <laughs> Ulan ya harbiden be. Bakalım ne olacak ya. Arkadaşlar ne diyorsunuz ya? Birinci olabilecek miyiz?
Üzerimizde bir baskı var şu an.
Yani üzerimizde deli bir baskı var. Şimdi biz noob noob oynuyoruz abi normalde. Hani kaybetsek de falan sıkıntı olmuyor ama. Bakalım abi.
Da şey biraz daha blok almam gerek. İnersem çıkamayacağım yukarı. Yoksa
Aynen. <laughs> Bu sefer bayağı iddialı girdik. Hadi bakalım arkadaşlar.
Maviye hayatının kundumunu yaşatmaya gidiyorum.
Aynen abi. Çok deli olaya gireceğiz Sarp.
Abi sen niye hiç böyle bir agresif girdin?
Abi ben çok agresifim bugün ya. Oğlum Aynen aynen.
Sen bayağıdır video çekmiyorsun.
Bir de yani yeni dönüşümüz güzel olacak abi.
tuhaf geliyor değil mi monitör sana şu anda?
Abi bayağı tuhaf geliyor.
TV çok iyi biliyorum.
<laughs>
Sürekli seyahat ettiğim için hiç alışamıyor insan.
Aynen. Aynen aynen. Gelince yani geldiğin zaman ilk videolar biraz böyle şey oluyor ya. Hani biraz özlem dolu, biraz da böyle acemilik çekiyorsun. Birisi bir bin. Hadi bakalım.
Evet, mavi takım beni sezdi. Geri dönüyorum.
Abi biraz sıkıntı değil mi? Şimdi ben yalandan bir set çekiyorum beyler. Hemen şuradan al şey alayım ya, demir kılıç alayım.
Sol alta bak.
Aslında hoppa. <laughs> Sarpatilla died.
<laughs> Aşağı düştüm gene ya.
Her zamanki gibi terbiyesiz Sarp. Hadi bakalım. Şimdi şöyle bir yiyelim.
Aa, bize birisi geliyor.
Aa, ciddi misin?
Biri mi geliyor? Hayır hayır hayır.
Dur atıyorum. Maviye atıyorum. Sorun yok.
Dur tamam, ben de karşısında.
Tamam. Nerede abi? Nerede abi? Dur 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 dur.
Dur.
Çok deli olaya gireceğiz. Nerede abi? O, ne oluyor lan? Şşt, terbiyesiz.
Havaya aldık onu.
Ya gelemez o ya.
Aynen. Ama <laughs> ikisi de aşağı düştü. Tamam güzel.
Şimdi 3 tane diamond kapabildim ama bir saniye.
Abi 3 tane mi? 3 de yetmez, 5 tane Buğra.
Yetecek.
Dur bakayım ya. Şimdi.
Yolda şunları bir vereyim abi sana.
Abi salla gelsin.
Ben bir gideyim.
Harika.
Ortaya gideyim.
Harika. Tamam abi. Sen onları al.
Ama galiba üstünde de var. Adamlar üstüne yapıyorlar. Şey yolda saçmalıyorlar. Bir dakika.
Abi onları indirmemiz lazım ya. Dur bakalım.
Şimdi mavi bize gelmiyor.
Sorry.
Benim maviye kundum harekatım başarısız oldu.
Abi şimdi ben hemen o zaman obsidyen işine girişiyorum beyler.
Aa evet, biz onu unuttuk değil mi?
Tamam.
Aynen aynen, ben obsidyen işine girişiyorum. 47 son 3 tane de alayım.
Abi vurma lan vurma.
<laughs>
Abi 49 50 tamam okey. Şimdi Sarp.
Abi sen gir o zaman, ben de gideyim o zaman ortaya.
Abi sen de ortaya git, tamam burası bende beyler. Ben burayı kapacağım şimdi.
Tamam.
Hemen şuradan 5 tane.
Fedakar Selim'de de gene defense yap.
Aynen abi. Terbiyesiz Sarp. Ulan Sarp taklaya gelecek miyiz oğlum ya? Ben çok kötü hisler var içimde bak. Çok iddialı girdik ama.
Ah, dur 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 aldım diamond.
<laughs> Aldın mı abi?
Tamam.
Harika.
Sorun yok, dur.
Şimdi ben
O zaman
Nerede villager?
şu Egg'i ben bir kapatayım.
şöyle bir kapatalım. Oh.
Abi gel sana bir 18 tane altın atayım.
Ciddi misin?
Aynen.
La Allah Allah <laughs> Allah cezanı vermesin.
Niye ciddi olmayayım ki? Böyle bir şey yok.
Obsidian'i yanlış yere koydum.
İşte Uberno.
Ben sana gel.
Abi adamsın ya.
Ben sana 3 <laughs> tane çok güzel geliyor.
<laughs> Adamsın ya. Adamsın harbiden.
Abi ya ben gidiyorum, siz takılın.
<laughs>
Gel seni diamondlara boyayayım. <laughs> 6 62 tane gönderdim.
Sarp. Sarp kıskandı Sarp. <laughs>
Bak, seti böyle atayım ben sana. Çünkü benim canım yok ben. Aa, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Aa, nerede? Nerede abi?
Tamam geldim geldim
Nerede abi? Ha
Dur dur.
geldim.
gördüm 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 gördüm. İndireceğim abi. İndireceğim indireceğim indireceğim.
Mavilere ayar oluyor.
Ben onunla birlikte atlayacağım. Merak etmeyin.
Tamam. Sarp niş. <laughs>
Ne bakıyorsun?
Oh, bir vuruşta gitti.
Ha ne bakıyorsun? Abi indirdi mi? Sarp şurayı kırs.
Ne ya, sorun yok. Aa, gelmiş. Yok, satmış.
Yok yok benim.
Yok yok.
Dur benim biraz yemek almam lazım, onu indireceğim merak etmeyin.
Sarp şurayı kırsan abi. Tamam.
Şu an koşamıyorum.
Abi geliyor. Geliyor. Geliyor.
Tamam, sorun yok.
Tamam tamam.
Kılıç.
Onda kazma yoktur ki. Boşuna geliyor.
Obsidyen ya.
Var abi var var. Diamond kazması var onun.
Ciddi misin?
Yemin et.
Vallahi ama kırıyor bak.
Oha, yolumuzu kırıyor. Rahatsız lan.
Aynen, <laughs> aynen daha iyi ya. Benim işimi yapıyor şu an.
Ya olsun, biz aldık şeyimizi. Yalnız bu tepeden yol yapanlar bir... Bak bak aşağı düşüyor. <laughs>
Hoppa güzel.
Düştü, kırmızılı düşürdü.
Şimdi beyler. Bizim ek kapandı. Tamam güzel. O zaman şöyle bir yapalım. Abi bu ikinci seviyeye gelecek. Tamam güzel.
Şu an hiçbir egin patlamaması hikaye.
Çok.
Çok ilginç değil mi ya? Harbiden hiçbir ek patlamadı ha beyler.
Aynen.
Niş. Bu arada Diamond 2.
Büyük bir sıkıntı. Tamam o 3 olsun biter bu iş.
Aynen kesinlikle.
Ben ne yapıyorum?
Ne yapayım abi? Sen ne yapıyorsun? <laughs> Vay adama bak. Oğlum herkesten obsidyen fırlıyor. Ne iş lan?
Ben vallahi yerde buldum.
<laughs> Bu Buğra sağa sola.
Bloğu kıralım mı ister misiniz?
Abi kralım. Siz ikiniz aslında kunduma gidebilirsiniz ha.
O zaman tamam. Okları yokken
Oradan devam edelim mi baba?
edelim. Ben ediyorum. Şuradan şöyle.
Tamam geliyorum ben de.
Tamam yapıştır. Çok güzel.
De dur benim kazmam yok. Sende var mı?
Bir tane demirden var. İnşallah obsidyen yapmadıysalar.
Yok, obsidian yapmadılar.
O zaman GG.
Şu an bakıyor bak bize. Bir anda atlayıp bir intihar saldırısı yapabilir sana.
Yapsın kendi zararı için.
Arkadaşlar bu arada çok iyi değil mi?
Ben tepeden atlıyorum.
Aynen siz gidin abi. Hoppa güzel. Ben bunu level'ını yükselteceğim.
Adam vurmaya çalıştı ama vuramadı. Hazır mısınız?
Abi mavilere mi gidiyoruz? Sol alttayız. Hadi beyler.
Hazırız.
Bay bay.
İşte bu be. Buğra. Olaya girdin kardeşim.
Gel öldürelim bunu.
Deli bir like.
Aynen bunlar ya, hepsini öldürelim gelmişken çünkü sonra çok sıkıntı çıkartıyorlar ya, intikam alıyorlar.
Tamam.
Aynen aynen abi. Direkt indirin. Tek tek.
Temizleyelim.
Ulan be.
Arkadaşlar süper.
Aa, Diamond'ı da açmışlar, çok sağ ol. Beleş sömürgecilik yapabileceğiz.
<laughs> Çok iyi abi.
Şöyle.
Biz yalnız şu an burada var ya dehşet saçıyoruz burayla. Dur. Devam devam.
Aa, bize gidiyor, bize gidiyor, bize
Gidiyor.
Kim?
gidiyor.
Nerede abi? Nerede abi? Gelsin abi.
Oh.
Gelsin.
Düşüyordum.
Gördüm gördüm gördüm. Buradan çıkacak o değil mi?
Hiçbir şey yapamaz abi.
Buradan çıkacak değil mi?
Ya ha, bize adam gelmiyor tabii.
Buradan çıkacak. Lan şşt, Alep Terbiyesiz.
O baba kim? Gel baba.
Terbiyesiz.
Öldü tamam.
Terbiyesiz. Öldü değil mi?
Maviyi tamamen biz bitirdik.
Abi süper arkadaşlar. Deli bir like. Harbiden. Adamlar güzel çıktılar ya.
O zaman kırmızıyı da bitirelim başlamışken.
Güzel.
Tamam.
Sarp'la Buğra iyi kundum yapıyor yani.
Ya abi benim zaten mesleğim bu da.
Şöyle.
<laughs> Yalnız
Yani yanıma bir de yardımcı iyi oluyor yani.
Şöyle.
vay güzel. Yakışır.
Ben yalnız bir kazma alayım ya.
Abi sen kazma olayına gir.
Ben bir kazma alayım. Buğra geliyor.
Tamam.
Tamam. Blok alsam daha iyi, işimize yarayabilir.
Tamam, blok da alıyorum, kazma da alıyorum.
Çünkü bende 15 tane kaldı, sanmıyorum yetmeyecek.
Tamam.
Tamam.
Şöyle yapalım.
Bende bayağı blok var.
Şimdi beyler ben 3. level'a çıkartıyorum bizim Diamond'ı. Ondan sonra da deli set yapıyoruz abi.
Geliyorum ben.
Okey. Bekle bekle.
Süper. Hadi bakalım.
Üstümüze atlayabilir yalnız. Atladı da.
Hop.
Aha o düşsün.
Hayır. Düştü, tamam.
Ben düşürdüm onu.
Tamam, ben şu an hemen bir tane kazma alıp geliyorum yanına.
Tamam.
Abi şimdi şuradan ben de bir tane alayım. O zaman ben de geleyim size ya yardıma.
Come on.
Aynen. Şöyle bir kazma alalım abi.
Sen risklerin adamısın.
Hoppa. Risklerin adamı. Evet.
Oo yalnız bunlar hop.
Obsidian mi?
Obsidian.
O tamam.
Tamam, okey. Sıkıntı yok. Neredesin abi sen?
Öldüm ya.
Nereye gitmiştin?
Şuradan bak abi. Şu kırmızıya.
Yeşil GG.
Araya aldılar beni ya.
Tamam abi. Buğra gidelim mi? Ne diyorsun?
Diamond kazman var mı abi?
Var abi.
O zaman beklemeye değmez.
Aynen.
Siz yapıştırın.
Yapıştır. Gelin oğlum buraya. Sarp öldüremezsiniz. Terbiyesizler. <laughs>
Abi alırsınız ya bir tane obsidian.
Şöyle.
Hoppa. Tamam güzel. Hoppa hop kapışıyorum. Kapışıyorum. Oha ikisi birden geldi.
Geliyorum, geliyorum.
İkisi birden geldi. İkisi birden geldi. Oğlum takla geleceğim. Kaç. Abi patladım. Patladım beyler.
Abi ölemezsin.
Ben de patladım ama onlar demir iron set de yapmışlar. Yani biraz bence hiç beklemeden onlara hiç sırf çalışalım.
Aynen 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 aynen. Biz şimdi
Ah, onlardan birisi gelmiyor. Yolu mu kırıyor? Yolu kırmaya çalışıyorlar.
tamam güzel güzel. Yani gelmeleri.
İyi yapıyor. Ben setleniyorum.
Tamam sen setlen abi.
Setlendim bile. Full set bitti şu an. Sadece kılıç lazım.
Ciddi misin? Çok iyi.
Tabii abi ya ayıpsın ya.
Bayağı iyi abi. O zaman kırmızılara dalıyoruz. İlk hedefimiz kırmızılar beyler.
Aynen.
Hoppa güzel.
Bir de kılıcımı alayım. Kalkana gerek yok. Bir de ok yaptık mı tamamdır.
Aynen muhteşem abi.
Zaten ok yapmamız lazım. Harbiden hiçbir ek patlamadı ya. Ne iş?
Aha geliyor geliyor geliyor.
Aynen çok.
Geliyor, geliyor beyler, geliyor, geliyor.
Abi bir dakika, iki tane izin ver bana.
Ama.
Kırmızıdan geliyor. Aa, tamam tamam, al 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 al. İki tane attım.
Girdi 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 girdi.
Girdi. Abi koş sen koş, en azından ittir.
Tamam.
Tamam.
Tamam tamam tamam, geliyorum.
Sorun yok, sorun yok bende. Sorun yok, kaçıyor.
Tamam, çok iyi, çok iyi.
Tamam.
Onu taklaya getirelim.
Tamam.
Aynen.
Ay yok.
<laughs> Taklaya geleceksin.
Aa düştü, tamamdır.
Yapıştır.
Burada kazman varsa geliyorum.
Harika.
Yok ama gel gel gel, setlileri atıyorum gel.
Tamam tamam.
Abi yapıştırın.
Bende elmas kılıç var, alırım onu.
Oğlum yapıştırın.
Öldü öldü.
Kazman var mı? Kazman atabilir misin bana?
Kazmam yok, kazmam yok işte, kazması geldi.
O zaman <laughs> ne yapacağız? Dur. Ben bunların diamondlarına çöktüm.
Ben kazmayla geliyorum beyler.
Gel gel abi.
Koş abi.
Tamam tamam, geliyorum ben ama.
Bunların zulası var. Zulalarına çöktüm.
Tamam okey. Geliyorum beyler ama hiç setim yok ona göre.
Yok yok tamam, bunlar setsiz, elleri çıplak, alırsın abi.
Açılın ulan.
Diamondlarına çöktüm bunların.
Tamam güzel abi, harikasın. Tamam süper.
Geliştirmem gerek.
Setliği alabilirsen burada süper olur.
Süper gidiyorum. Tamam.
Yardıma geliyorum. Bir saniye, yemeğim yok. Yürüyemiyorum. Aa dur, kazma alıyorum bunların diamondlarıyla. Kendi diamondlarıyla kazma alıyorum.
Aynen. Abi ben Ege girişiyorum. Ege girişiyorum.
Gir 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 sen.
Ege girişiyorum. Lan oğlum vurmayın.
Öldürdüm tamam, öldürdüm. Dur.
Tamam çok iyi çok iyi çok iyi. Koruyun beni. Beni koruyun.
Tamam.
İşte bu be. Verin gazı. Verin gazı. Verin gazı abi.
Abi dur, bir tanesi gelişiyor. Bir tanesi gelişmeden.
Tamam okey okey.
Abi niye vurulmuyor ha? Hepsini öldürelim hepsi.
Lan oğlum. Şşt, tamam okey okey.
Bir tanesi ortaya kaçıyor, kovaladım.
Dur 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 dur.
Aşağı düştü.
Bir tanesi size gidiyor.
Lan aşağı attım. İşte bu be. Süper. Beyler setliyi aşağı attım.
Bu kadar komple gitti.
Harika. Harika.
Diğerini de ben attım, ortaya kadar kovaladım. Süper oldu bu.
Aynen. Harikayız değil mi arkadaşlar?
Aynen.
Güzel.
Bunların da 3 ha, süper.
Aynen siz oradan yiyin abi. Ben buradan bir set yapayım kendim o zaman.
Yap abi.
Tamam.
Burada ben okumu da yaptım.
Arkadaşlar çok iyi değil mi ya?
Bana elmas lazım değil. Sen yumul.
Kim olayım?
Beyler bu arada iki tane takım kaldı ha. Şaka maka.
Aynen.
Bir biz, bir de purple, bir de yellow.
Aynen öyle abi. Aynen öyle. Gayet de güzel oldu. Şimdi şuradan bir hemen kendime bir yemek çekeyim abi. Hoppa güzel.
Muhtemelen onlar da güçlenmişlerdir.
Evet son kapışmalar her zaman zor oluyor ya.
Aynen öyle.
Yo, bazısı şansa kalabiliyor ya. Hani sen nasıl bu hale geldin de olabiliyorlar.
Değil mi?
Öyle olur.
<laughs> İnşallah ya.
Aynen.
Abi 33 diamond.
İnşallah.
Atak yok değil mi Selim dede?
Nasıl abi?
Bize atak yapan yok değil mi?
Yok abi öyle.
Az kundum yemedik bak.
<laughs> Aynen yok abi burası bende. Ben şimdi setleniyorum hemen.
Tamam.
Şey yapabiliriz.
Çok deli olaya gireceğiz.
Buradan ortaya gidip redlerden purple'a yol var. Onları direkt çökebiliriz isterseniz.
Hmm.
Bende blok var.
Olabilir abi.
Altın elmam da var. Okum da var.
Aa blok 4 tanecik varmış.
Abi harika.
Ama ben bir balta mı alsam ya? Elmas kılıç daha kötü ya baltadan.
Şimdi şöyle bir
Oha, purple'lar ne yapmışlar?
güçlenmişler mi?
Yani bloksuz gidemeyiz.
Güçlenmiş mi?
Güçlenmek var var da şey yok.
Buğra var mı sende elmas kılıç?
Blok. Blok varsa gidelim hep birlikte.
Blok var bende. 128 tane.
Abi ben de şimdi o zaman bir blok yapayım. Yalnız şey falan da yapalım ya. Ok falan da yapalım abi.
Çift el kullanma olayı nasıl ya?
Şeye F'ye bas.
F'ye mi basıyoruz?
Hı?
Aa evet lan harbiden ha.
Öyle.
İyiymiş. Güzel.
Bekle, eline de et koy istersen.
Şimdi arkadaşlar.
Veya kazma ve şey çok güzel gözüküyor. Dur öyle yaptım ben de.
Şimdi ne yapacağız? Hemen şuradan.
Bir ok bir kaz şey balta tutabiliyor muyuz?
Tutuyorsan vuramıyorsun. <laughs>
Ha.
Bu 15 olan mı ittiriyordu abi, 12 mi?
Ya sadece tutuyorsun.
12 idi galiba değil mi?
Evet.
Yayda.
Savunma diye yazması gerek.
Yayda. Yumruk 1. Yayda. 12 diamond olan güç 1 diyor. Herhalde yani neyse en güçlüsünü alalım ya. Sıkıntı yok. En güçlüsünü alalım.
Ben ittireni aldım.
Tamam, hangisi ittiriyordu? 12 miydi?
12'lik ittiriyordu ama artık ittirmiyor galiba. Yumruk birine Buğra. İttiriyor mu?
İttiriyor diye biliyor.
Aynen. Yani yumruk normalde şey yapıyor ya.
Ben de öyle biliyorum ama.
Neyse.
Adamlardan bir tanesini taklaya getiriyorum şu anda. Ve getirdim.
Adamsın.
Full set gitti şu anda.
Sıkıntı yok.
Tamam. O zaman bir dakika. Ben çok güçlü bir şekilde geliyorum birazdan oraya.
Ben şu an girdim, shift'e basıyorum. Beni farkında değiller.
Tamam
Ciddi misin?
Evet.
8 elmas bana, ben deli gibi geliyorum.
Abi geliyoruz o zaman. Abi o zaman ben bir de kalkan alıp geliyorum ya.
Aynen.
Kalkan alıp geliyorum. 32 idi değil mi Sarp?
30'du.
30 muydu? Tamam süper. Şimdi...
Vallahi farkında değiller. Kırayım mı?
Kır abi, kır kır kır, indir direkt.
Kır vallahi yapıştır.
Ya.
Oo, adamsın.
Süpersin.
Arkadaşlar niş.
Süper, süper. Tamam ben şimdi kalkanımı yapıyorum, geliyorum oraya.
Tamam gel abi,
5 diamond benim.
ben de yaptım abi, geliyorum şu an. Kırmızıdan gittiniz değil mi oraya?
Evet.
Aynen.
Tamam.
Aynen abi gel hemen.
Tamam.
Çünkü bunlar setliler. Set yapmışlar ama yumurtalarını kapatmamışlar.
Allah Allah, ilginç.
Obsidyen adamın elinde Allah aşkına. Obsidyen bir tane yoktu. O yüzden böyle rahat kırdım.
<laughs> Çok iyi ya. Abi devam.
Bunlar işte tam bize denk gelen Uber Noob style'a.
Ha bir tanesi gitti. Tamam full setleri gitti. Rahatız.
Ciddi misin? Abi deli indireceğiz o zaman ya.
Evet.
Ortadan gittin değil mi? Ortaya bir yol vardı, oradan gittin.
Aha oradan üste çıktım. Şu an kaçıyorlar. Hop sen.
Sarp neredesin abi? Ben seni de göreyim.
Abi kırmızıdan ortaya geleceğim.
Tamam bir tanesini daha attım. Bir tanesi sadece kaçıyor şu anda. Kaçanı kova. Kaçan ortaya doğru kaçıyor.
Tamam biz de ortadayız abi.
Tamam ben şu an ortadayım. Ha gördüm.
Abi direkt indirelim. Direkt indirelim abi. Direkt indirelim.
Gördüm onu.
Ver gazı, ver gazı. E ben de gördüm abi. Geldim Sarp.
Atladı atladı atladı.
İndir indir. Tamam tamam. Nerede lan o? Nerede o?
Nerede o? Nereye atladı?
Öldü. Gitti.
Öldü mü?
Ha? Bir tek Purple'dan biz kaldık.
Ha, aşağı atlamış. Biz kalkanlıyız.
<laughs> Aynen.
Kalkanlıyız biz.
Chivalry Medieval Warfare. <laughs> Kardeşim, kardeşim, kardeşim.
Purple. Burası.
<laughs> Süper ya. Harika gidiyoruz. Hadi bakalım Buğra. Ne yapacağız göreceğiz abi.
Purple'a da yine buradan gideceğiz.
Tamam, okey.
Yol yapmışlar zaten. Şöyle.
Tamam. Oğlum biz çatır çatır herkesi aldık lan yalnız şaka maka.
Şimdi Purple'ı da alacağız. Çünkü biz kalkanlıyız. Okum da var. Kazmam en iyi kazma.
Oo, mükemmel, mükemmel abi. Ah, aşağı düşeceğim lan oğlum. Oğlum.
Orada biraz Spider-Man'lik yapmak gerekiyor.
Abi harbiden ödüm koptu ya. Sarp.
Gel abi.
Ben de atlarken aynısı oldu
Yok.
Gel ben
abi.
Aynen ya.
Spider-Man yolu yaptım.
<laughs> Abi tamam devam. Adam çatır çatır ilerliyor ya. Ben bir baktım. Ulan dedim aşağı düşeceğim kesin. Dur bakayım şimdi. Yukarıda birileri var ha beyler bu arada.
Şimdi
Nereden gideceğiz şimdi?
Aklınızda olsun.
Burası Purple mı?
yukarıdan yol yapabiliriz de bizi kırabilirler. Kırarsalar biz zaten onları kırarız.
Aynen. Ay bize gidiyorlar ha. Bize gidiyorlar.
Sorun yok, biz de onları kırıyoruz abi. Olayı bitiriyoruz, merak etme.
Tamam.
Ama ölmememiz gerek. Bir tek o lazım. Şimdi gelin.
Geldik.
Nerede? Yukarıdan bir yol var. Şurada galiba. Aynen şuradan.
Oğlum şöyle bana. Tamam.
Şuradan gideceğiz.
Okey. Alright.
<laughs> Alright.
Ha, buradan yapmışlar yolu. Gelin. Hazır. Gel şuradan çıkıyoruz.
Tamam abi gidelim. Aynen gidelim abi.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Yapıştır yapıştır. Oğlum. Şşt, alo.
Aa babanız kim ulan?
Şekil yapmayın. Oğlum sizin o babanız kim lan?
Aha ok atıyorum ben bu arkadan.
Terbiyesizler. Abi gör ona. Sen okla destek ver Sarp.
Tamam tamam tamam. Of Buğra direkt kazmaya gidiyor.
Dur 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 dur. Dur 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 ben indireceğim onu. Dur.
Onu siz alın, ben üstünü kapatayım.
Tamam.
Ben kendim gizliyim.
Tamam.
Kapattın.
Tamam. Tamam.
Tamam, beni takipte
Tamam alacağız.
Sen kır ondan sonra öldürelim bunu.
değiller.
Alacağız. Aynen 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 aynen. Alacağız abi. Sen yapıştır. İşte bu be.
Tamam abi artık öldü mü gidiyor.
İşte bu.
Vur.
Aynen. Aynen. Ver işte bu be. Taklaya geldi.
Bir tanesi nerede?
Aha arkada bu gelin gelin gelin.
Tamam tamam tamam.
Ha, kaçıyor kaçıyor, dur.
Geldim.
Abi yapıştırın.
Yok kaçmıyor. Kaçmıyor. Kaçmıyor.
Gel buraya.
Gel buraya.
Gel buraya. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Şşt, alo şekil yapmamak.
Vurun vurun vurun.
Nerede abi? Nerede o? Nerede o? Kaçamasın.
Geride saldırı gibi saldırın.
Aynen.
Ok attım.
Asla bırakmayın abi.
Ok attım.
Diamond'da level atlatıyor adam abi.
Aha, ooo.
Ok aldım.
Taklaya geldi.
Son bir kişi nerede?
O bize gidiyordu abi. O bize gidiyordu. Aynen.
Sakın düşmüyoruz. Sakın.
Tamam. Tamam.
O bizi kıracak şimdi.
Aynen kesinlikle abi. Yapıştır.
Şöyle.
Ulan nasıl bir takım olduk be.
Çok deli bir takım olduk ya. Buğra bekleriz Egg Wars ha bundan sonra.
<laughs> Gelirim abi.
<laughs> Güzel gidiyoruz.
Şöyle.
Ya bu arada ilk defa bu kadar takımı alıp birincilik yapıyoruz ha değil mi?
Al.
Sarp.
Ya aynen aynen.
Hani hepsini bir anda kesip falan.
Yani tüm maça domine ettik ya.
Aynen. Gayet güzel de oldu yani.
Şöyle.
Neyse Allah'tan bayağı iddialı girdik de kepaze <laughs> olmadık.
Evet, şöyle bir devam edelim. <clears throat> Evet, şuradan.
Abi arkamızda mısın?
Aynen aynen geliyorum ben abi.
Tamam.
Devam.
Bir anda adam okla üçümüzü de düşürse.
Onu söyleme. Öyle şeyler oluyor gerçekten.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Aynen.
Öyle şeyler oluyor.
Sarp oğlum şov ağzını açma Sarp, taklaya geleceğiz.
Abi valla şom ağız
Biz sorun
Yapıştırın.
olayını çok yaşadık.
Aynen kesinlikle ya.
şuradan değil. Bir saniye. Nereden gideceğiz bizim base'e? Ha, bizim base bu tarafta.
Abi base.
Adamın ya diamond kazması yok. Adam ya kazma gerçekten.
<laughs> Ya da kendisi kazma.
<laughs> Adamın kendisi kazma bence.
Kesinlikle. Aynen. Şuradan yukarı çıkalım ya. Hop hop. Ne oluyor lan? Şşt.
Oraya kayamıyorsun abi.
Adam yalnız bizim base'de yok.
Abi sıkıntı değil mi ya? O adam saklanıyor galiba ya. Dur bakayım.
Ah, az daha düşüyordum.
Ciddi misin? Oğlum sakın.
Buğra görmedim senden. Az daha düşüyordum.
Şimdi ben
Düşsem ne komedi olur.
Abi şimdi.
Orada gördüm bak burada kırmızıda.
insan bir saniye. Ha gördüm gördüm gördüm.
Bizim base'te mi?
Yok.
Yok, kırmızı da şuradan gidebiliriz direkt.
Tamam.
Şöyle aşağı atlayıp.
Nasıl? Nereden abi?
Ben direkt buradan yapıyorum bize yolu.
Şöyle.
Tamam okey okey.
Evet, evet.
Okey beyler o aman sakın.
Abi düşüyordum. Yok.
Sakın Buğra.
Gel.
Elemanı gördüm. Gidiyoruz abi, gelişmeye çalışıyor.
Ulan bunu ne yapacağız alıyorum.
Ok falan alacak o ha. İndirin.
Ulan öyle bir dalacağım ki ona takla.
Abi yapıştır. Yapıştır taklacıya.
Abi yardım edin bana, girdim ben.
Tamam geldim. Geldim geldim. Ok almış bak, gördünüz mü?
Ağzını burnunu kırıyorum.
Ağzını burnunu kıracağız.
Ağzını burnunu.
Ağzını burnunu kıracağız. Ağzını burnunu kıracağız. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Aa bak altın elma yeme.
Altın elma yeme.
Oğlum delikanlı ol. Delikanlı ol, bizimle adam gibi kapışmak. Gel buraya gel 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 gel.
Araya al, araya al, al araya.
Aynen. Araya al, araya al, araya al. Adam paso elma yiyor ya. Paso elma yiyor.
Ben okluyorum, siz vurun.
Aynen aynen. Oğlum ver gözü. Ver gözü.
Öldü, öldü biraz.
Ver gözü. Ölecek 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 ölecek. Yapıştırın beyler. Yapıştırın.
İsabetli. Yapıştır.
Aynen. Aynen. <laughs> Buğra yapıştır oğlum. Buğra yapıştır oğlum. Takliye gideceksin oğlum. Takliye gideceksin. Oha.
Karşıma istedim.
Oha. 3,5 kalbim kaldı. Lan. Oo. Beyler GG harbiden dil olaya girdik arkadaşlar ve bütün takımı keserek herhalde en efsane videolarımızdan biri oldu bu ya. <laughs> Gerçekten gayet güzel oldu arkadaşlar. Buğra bize konuk oldu. Kendisine de buradan çok çok teşekkür ediyoruz. Bakalım ilerleyen zamanlarda vakit buldukça arkadaşlar Buğra da aramıza katılır farklı serilerde.
Bu videoda deli bir like gelirse tabii ki.
Tabi yani deli bir like gelirse devam ederiz arkadaşlar. Bu arada sağ üstteki kartı tıklayarak hem Sarp Atilla'nın kanalına hem de Buğra'nın kanalına ulaşabilirsiniz. İkisinin de süper kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.
Oyunsuz kalmayın. Bay bay.
Taklaya da gelmeyin.
<laughs>